Değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. İYİ Parti grup önerisini arz etmek üzere huzurunuzdayım. Bir senedir konular değişse de bu kürsüde iki tane öznesi var konuştuklarımızın. Bunlardan bir tanesi yokluklar, bir tanesi de virüsler. Şimdi ikisinden de kurtulmak için çare arıyoruz ama önümüzdeki engeli aşamıyoruz. Bu engel sizsiniz. Sizi de bizi de etkisiz eleman haline getiren aslında sistem, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Önergemizde bugün iki özne birleşmiş, grip aşısı yokluğu. Evet, grip aşısı yok. Nedir bu grip aşısı? Grip aşısı influenza'ya karşı koruyor. İnfluenza bir virüs ve geçen hafta da söyledik, grip aşısı bugün karneye tabi olmuş. Aşı olmak engelli at yarışı kazanmaktan daha zor hale gelmiş ve skora bağlanmış. Şimdi influenza virüsü insanlığın on yıllardır beraber yaşadığı ve her yıl dünya çapında ciddi grip salgınına sebep olan bir virüs. Ve peki biz neden geçen hafta gelen bir konuyu tekrar gündeme getirdik? Çünkü çok önemli bir durumdayız. E, tehlike çok ciddi ve çok da farkında değilsiniz, öyle görünüyor. Şimdi insanlık bu virüsle yaşıyor, yaşamasına da küresel salgını yüz yıllardır, yüz yıldır başka herhangi bir küresel salgınla aynı anda yaşandığı olmadı değerli arkadaşlar. Ekim ayı sonu itibariyle başlayacak olan grip salgını koronavirüs salgınıyla beraber seyredecek. Ülkemiz ve insanlık çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya. Üzülerek ifade etmeliyim ki bizim ve sivil toplum örgütlerinin, değerli bilim insanlarının ısrarla altını çizdiği uyarılara rağmen bu çifte salgınla baş etmek için ülkemizde gerekli önlemler alınmamış, çok ciddi eksiklerimiz var. Dünya Sağlık Örgütü tüm aşı kılavuzlarında diyor ki altı aydan büyük herkes aşılansın. bir milyon civarında aşımız var, biraz daha fazla. Oysa ki en az on beş milyonun aşılanması gerekiyor. Gene çok önemli bir konuyu dikkatinize çekeceğim. E, sağlık çalışanlarının tümüne aşı yapmak gerekiyor. Hiç öyle bir şey gündemde değil. Ağustos'tan beri eczanelerde aşı listeleri yapılıyor ama bu listeler bir anda yok oldu. Grip salgın mevsimine girdik ve aşılama ancak iki haftadan sonra koruyuculuk sağlıyor. Aralık ayı geliyor. Biz hala aile hekimi, eczane, depo sarmalında boğulup kalıyoruz. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü her yıl dünya nüfusunun yaklaşık yüzde beş ila onu mevsimsel gribe yakalanırken influenza'ya bağlı ölümlerin sayısını iki yüz doksan bin ila altı yüz elli bin olarak bildiriyor. Yani binde bir öldürücülük oranı var. Türkiye'de de benzer bir nüfus projeksiyonu yapınca dört milyon ila sekiz milyon insanın aslında bu gribe yakalandığı ve dört ila sekiz bin civarında grip kaynaklı ölüm demek bu. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarına göre Türkiye'de iki bin on sekiz iki bin on dokuz Temmuz ayları arasında yüz otuz dokuz bin ve iki bin on dokuz iki bin yirmi Temmuz ayları arasında yüz kırk yedi bin tespit edilmiş influenza var ama o dört sekiz milyon grip olanların hastaneye başvuranları. Şimdi TÜİK kaynaklı eğer gripte bakarsanız yılda yüz kırk yüz elli ölüm var ama influenza diğer rahatsızlıklarla birleşiyor ve sebebi belli değil. Aslında bu rakam binlerde.
Bunları neden söylüyorum? Şimdi konu neden önemli? İşte turpun büyüğü heybede. Grip semptomları koronavirüse çok benziyor arkadaşlar. Ateş, öksürük, halsizlik, eklem ağrısı gibi semptomlar yapıyor. Bu iki hastalığı birbirinden ayırmanın yolu P C R testi yapmak. Ama P C R testi de yüzde ellisinde ortalama pozitif çıkıyor. Yani tespit etmek, ayırmak çok güç. Şimdi zaten büyük bir bela ile uğraşıyorsunuz ya, hani hepimiz uğraşıyoruz. Böyle bir bela varken başımızda yeni bir karışıklık daha olduğu zaman taşıma kabiliyeti azalacak sistemin ve çıkmaza gireceğiz. Mevzu bu. Turp, turp, turpun büyüğü heybede dediğim de bu. Onun için ne kadar çok kişi aşılarsak ve az grip vakası olursa pandemiyle mücadeleyi çok daha iyi yapabileceğiz ki yapamadık bu zamana kadar. Çok kötü yaptık. Grip salgını ile Covid mi diye korkan vatandaş hastaneye gidecek, hastaneye gereksiz işgal edecek, oraya giden vatandaş oradan belki de Covid alarak dışarı çıkacak. Yani tavuk mu yumurtadan çıktı, yumurta mı tavuktan kısmına hiç gerek yok. Biz işimize bakalım ve bunu engelleyelim değerli arkadaşlar. Şimdi erişkin yoğun bakım doluluk oranları şu anda yüzde altmış sekiz buçuk. Bu hastalarla yatak kapasitesi azalacak ve koronalı vatandaşları bile evine yollama aczine düşmüş bir sistemle karşı karşıyayken bunlar yeni ölümler demek, sizin bizim yakınlarımızın ölmesi demek. Grip aşısı yüzde elli koruyor. Grip için ortalama bir R sıfır değeri var, bir virgül yirmi sekiz. Yani her yüz hasta yüz yirmi sekiz kişiye bulaştırıyor demek bu. Bu da bir milyon kişinin aşılanması beş yüz bin kişi ve onların da temaslı olacağı altı yüz kırk bin kişiyi koruyacak demek. Eğer bu kişiler hastaysa bile koronavirüs test merkezlerine başvurmayacaklar demek. Ve geri kalan beş yüz binin de dört yüz bini hastalığı ağır geçirmediği için başvurmayacak. Dolayısıyla burası çok çok önemli. bir milyon grip aşısı grip sezonu boyunca hastanelere koronavirüs şüphesiyle bir milyon beş yüz kırk bin kişinin başvurusunu engelleyecek. Bunu on beş milyona yaptığınız zaman düşünün yük ne kadar hafifleyecek. Halihazırda yüz elli bin civarı yıllık test edilen grip hastasının koronavirüs sebebiyle hastanelere gidebileceğini ve bunun yanında aşı kıtlığı nedeniyle grip salgını artarsa zaten ağır yükü olan sağlık birimlerinin üzerindeki yükü siz düşünün. Şimdi bakınız vakit yok. Sağlık önlemleri koruyucu olanları haktır falan kısmına girmeyeceğim. Refik Saydam Enstitüsü'nü iki bin on birde, aşı üretim enstitüsü'nü iki bin dörtte kapattığınızı geçen hafta söyledik. Şimdi var olan sınırlı aşıyı nasıl dağıtırız, aşı kıtlığını nasıl çözeriz derhal araştırmayız değerli arkadaşlar. Sizleri önergemize siyasetten uzak olarak evet demeye davet ediyorum. Bunu halkımızın sağlığını korumak adına vatandaşlarımıza borçlusunuz diyorum. Siz meclis çoğunluğunu elinde bulunduran partilerin toplum sağlığını ve vatandaşlarımızın hayatını kendi siyasi çıkarlarınızın gerisinde gördüğünüzün kanıtı olacaktır diyorum. Hepinizi sağduyulu davranmaya devam ediyorum. Ortak beş parti önergelerinde çok iyi şeyler de yapabildik. E, bu çok önemli gerçekten. Gelin önergemize evet deyin. Bir kere kendi zincirlerinizi kırın. Biz de bir umutlanalım millet olarak. Teşekkürler. Saygıyla selamlıyorum.